Yaşamak umurumdadır. Sabah şairin üstüne saldırıyor. Yaşamaktan bir güneşle kaplıyor onun kalbi. Onun kalbi topraktan sıyrılıyor. Aşk dahi sıyrılıyor topraktan. Gözlerini tanıyorsunuz. Çaylak sürüleri. Beyni aç kuşlardan bir ambar. Bir kıyısına ilişmiyor dünyanın, Allah'ın ve devletin dibinde insanlar. Onu barutla karıştırıyor ve zerdali çiçekleriyle. Ahali kapısını taşlıyor onun. Onun için develer kesiyor halk. Aşka ve kavgaya aydınlık getiren kalbi topraktan sıyrılıyor. Ben topraktan sıyrılıyorum. Buğular ve aşret rüzgarları kanımda. Arklardan gece vakti sular kaç zaman ayaklarıma yaslı bir selam gibi dokundu. Kopartılmış yapraklarımdan ibaretti hüzün. Dedim rahmet yağar ben yürürken, gece benim ardımda. Taşıdığım kara gençliğimi dağların damarında. Hep döşümde yaratkan patlayıcı bir kimya, beynimde hep manalı bir uçurum. Benim hayranlığıma inlerdi şehir. Ben atlara ve uzaklara hayrandım. Kendi ehramlarını bile tanımayan kadınlar ansızın patlak verirdi baharda. Dudaklarımda çürükler vardı dağ çiçeklerinden ötürü. Irmaklara salardım kendimi. Ruhumda kaynar adımlarla gezinen dünya bana hain sevgilimdi. Yaşamak debelenir içimde kıvrak ve küheylan. Beni artık ne sıkıntı ne rahatlık haylamaz. Çünkü ben ayaklanmanın domurmuş haliyim. Yürüsem rahmet boşanacak ve sana bir karşılık vereceğim. Sana bir karşılık vereceğim, toprağı deşen boğuk sesimle. Sana bir karşılık vereceğim, amansız kum fırtınası altında. Sana bir karşılık vereceğim, birbiri üstüne yığılırken günler. Ey taşan suların imkanı, ey taşan suların bekareti sana, sana bir karşılık vereceğim.